Siz ne yaptığınızı sanırsınız ha? Benim sancaklarımı indirmek de ne ola?
Beyim! Yunal!
Yunal! Yunal! Yunal! Yunal! Yunal! Yunal dayan aslanım. İyi olacaksın, dayan. Yunal. Hakkını helal edin. Yunal. Yunal. Yunal! Andolsun kanın yerde kalmayacak. Kalmayacak aslanım. Tez Yunal'ı alıp obaya gidin.
Ben de bu ihanetin hesabını sorup geleceğim.
Ağabey. Ne dediysek kulak asmadılar.
Öyle mi? O vakit bir de ben deyim bakalım.
Alpler!
Ertuğrul Bey içeride mi?
Uç beyimiz içeridedir.
Uç Bey ha? Arkamdan ihanet edip sancaklarınızı asınca uç beyliğini aldığınızı mı sanırsınız? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Çekil! Ertuğrul Bey! Nerededir Ertuğrul Bey?
Geçemezsin Beybolat Bey.
Siz ne yaptığınızı bilir misiniz ha? Kimden alırsınız bu cüreti ha?
Pusatımızdan, töremizden, yüreğimizden.
Töre sana zorbalığımı buyurur Ertuğrul Bey. Bu yaptığın rezaletin bedelini ödeyeceksin.
Hele çıkasınız Alpler, teke tek konuşacağım.
Buyruk senindir beyim. Buyruk senindir beyim.
Zorbalık senin sırtını dayadıklarının harcıdır Beybolat Bey. Sen de onlara itimat edip haddinden büyük işlere kalkıştın. Ben de pusatımla zorbalığı çiğnedim, hadsize de haddini bildirdim.
Beni hadsizlikle itham edip durmayasın Ertuğrul Bey. Uç beyliğini ben mi istedim? Onlar bana verdiler. Ne yapacaktım? Elimin tersiyle geri mi çevirecektim?
Obama hadsizce tasallut ederken, otağıma yasak koyarken, töresiz ahkam keserken de mi onlar istedi? Kaç yüzün varsa hepsini gördüm Beybolat Bey. Bundan gayrı hiç kimseye müsamaham yok. Lakin en büyük hatan, Moğollara sırtını dayaman değil, benim kılıç hakkımla aldığımı geri almayacağımı düşünmendir.
Şimdi bunun bedelini ödersin.
Ben alplerimi toplayıp böyle bassaydım, her taraftan kayı sancaklarını indirip hükmümü ilan etseydim, o vakit sen ne yapardın Ertuğrul Bey?
Gördün işte ne yaptığımı. Bir daha yapmak isterseniz evvela mezarlarınızı kazıp ondan sonra gelin. Alıncak da sana gayrı hiçbir şey veremez. Hele Keykavus'la sandığı bir Hülagü Han'a götürsün, geldiğinde o da görecek.
Sandıkta yok. Keykavus'ta.
Nasıl yok?
Öyle bir cengin içine düştük ki mahşer yeri gibiydi. Sandığı da, Keykavus'u da kaçırdılar. Subutay da öldü.
Yazık olmuş. Alıncak bu işin altından kalkamaz. Değil sana, bundan gayrı kendine bile hayrı olmaz onun. Sana Moğollara itimat ederek yanlış yaparsın demiştim. Sırtın boşa düştüğünde başına inecek kılıcı görürsün demiştim. Şimdi ne yapacaksın? Baş olana mı itaat edeceksin, yoksa başına inen kılıca mı bakacaksın?
Cenazem vardır Ertuğrul Bey. Vuruşmada Yınal'ı kaybettim. Onu bir halledeyim. Sonra yanına geleceğim.